Bir çay getir kıtlama, evi dur içim patlama. Bir çay getir kıtlama, evi dur içim patlama. Önce Erzurum gezip üzerime atlama. Önce Erzurum sevip hiç sırayı atlama.
Hanımlar beyler, hijyen her zaman önemli ama bilhassa bugünlerde ev hijyeni daha çok önemli. Her yerin temiz olduğuna emin olmalıyız.
Kadir.
Her yerin temizliğinden emin olmamız lazım. Su galini güldür güldür, gel de yar beni güldür. Alaçatı'da 2 gün tatil yaptım, gözünüze battı. Ah, kaldığım yerden yağ kazımaya devam ediyorum. İçiniz rahat mı? Vicdanınız sızlıyor mu? Yok. Şuna bakar mısın ya? Biz evde yağ terliyoruz. Burada maket bıçağıyla kazıyoruz. Hoş daha evimde hiç yağ rastlamadım ama olsun. Diyorum ki size balkonda kızartma yapın. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ben böyle yağ kazırken ama hanım abla buralarda geziyor. İlahi adalet mi? Bu karı da maaş alıyor ya. Evet, yeni bir gezegen bulundu. İlk ayak basan siz olun. Gezegenin adı Cehennemin Dibi. Bence ilk sen git.
Ay bu çocuğun bu esprileri hiç özlememişim ya. Hiç yani.
Sevimsiz. Evet, temizlik yapmayı sevmiyorum, temizlik benim işim değil diyorsanız, evinizde kirliyse veyahut etrafınızda temizlik yapmayı sevmeyen akraba, eş dost varsa yapmanız gereken tek şey temizlik benim işime başvurmak ve evinizin anahtarını bize vermeniz. Geliyoruz, evinizi bir güzel siliyoruz, süpürüyoruz. Ondan sonra da anahtarı teslim edip gidiyoruz.